Değerli katılımcılar ve izleyiciler, deprem yaralarını eğitimle sarıyoruz serimizin 11. günüyle bir aradayız. Seminerlerimizin tüm vatandaşlarımızın katılımına açık olduğunu bir kez daha hatırlatır, YouTube kanalımızdan da takip edebileceğinizi belirtmek isterim. Seminer serimiz kapsamında Plato Meslek Yüksekokulu İlk ve Acil Yardım Bölümü öğretim görevlisi Tanya Agopyan'ı ilk yardımda yetişkinlerde temel yaşam desteği başlıklı konuşmasını gerçekleştirmesi için kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün esasında çok kapsamlı olan ilk yardımda temel yaşam desteğini, yetişkinlerde temel yaşam desteğini anlatacağım. Bu eğitimde esasen baktığınızda bebekler, çocuklar, yetişkinler için farklı uygulamaları var. Çok geniş olduğu için o yüzden bugün sadece yetişkinleri baz aldık. Tekrardan eğitimimize hoş geldiniz diyorum. Çok önemli bir konu ilk yardım. Dolayısıyla baktığınızda çaresiz kalmamak adına ilk yardımı öğrenmemiz ve öğretmemiz çok önemli. Dolayısıyla her bir canlı doğru bir müdahalede çok ciddi oranlarda yapmış olduğumuz ilk yardım müdahalesiyle hayatta kalabiliyor. Şimdi kısaca ilk yardımın tanımı nedir? Özellikleri nelerdir, neler yapmamız gerekir? Bundan başlayıp daha sonra da temel yaşam desteğinden bahsederek eğitim seminerimizi, bugünkü eğitim seminerimizi tamamlıyor olacağım. Herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren durumlarda sağlık görevlileri yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtulması ya da durumun kötüye gitmesini önlemek amacıyla olayın gerçekleştiği yerde herhangi bir tıbbi araç, donanım gerekmeksizin ortamdaki olanaklar dahilinde elimizdeki mevcut araç gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalara biz ilk yardım diyoruz. Peki acil tedavi nedir? Kısaca bir de buna bakalım. Çünkü arada şöyle bir fark var. İlk yardımı sadece ilk yardım eğitimi almış herhangi bir sağlık mensubu olmayan tüm vatandaşlarımız uygulayabiliyorken acil tedavide, acil tedavi ünitelerinde hasta yaralılara doktor ve sağlık personelleri tarafından tüm tıbbi gereksinimler ve araç gereçler ve ilaçlar kullanılarak yapılan müdahaledir. Dolayısıyla bizler olayın gerçekleştiği yerde ilk yardımcıyız. Acil tedavici değiliz.
Peki kimler ilk yardımcılar? Hepimiz aslında birer ilk yardımcıyız. Burada önemli olan şey şu: bakanlığın sunmuş olduğu, kurumların bizlere sunmuş olduğu temel ilk yardım eğitimini sertifikalı olarak alıp uygulayabilir hale geçtiğimiz takdirde esasen hepimiz birer ilk yardımcıyız ve çok önemli bir konu. Malum yaşadığımız büyük felakette ilk yardımın önemi daha da ne yazık ki öne çıkmış bulunmakta. Peki öncelikli amaçları neler ilk yardımın? Hayati tehlikenin ortadan kaldırılması bizim için çok önemli. Yaşam fonksiyonlarının devamlılığının sağlanması bizim için önemli. Hasta yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek bizim için çok önemli ve haliyle bunları tamamlayınca iyileştirmeyi kolaylaştırmış oluyoruz. Şimdi baktığımızda ilk yardımda temel uygulamalarda 3 tane basamağımız var. Koruma, bildirme ve kurtarma. Koruma, kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsıyor. Ve baktığınızda olay yerinde olası tehlikeleri belirleyip güvenli bir çevreyi oluşturmak koruma kapsamı içinde. Bildirme, süreci hızlı bir şekilde doğru kanallarla 112'ye bildirme. Bizim ülkemizde 112 bu süreci yürüten kurumdur. Peki 112 arandığı sırada nelere dikkat etmemiz gerekiyor? En büyük hatalar esasında burada başlıyor. Sakin olmamız gerekiyor bir kere. Dolayısıyla özgüvenimizin yüksek olması gerekiyor. Çünkü biz eğitim aldık, bir ilk yardım sertifikamız var ve bu konuda yeterliyiz. Dolayısıyla özgüvenimiz burada çok önemli. Sakinliğimizi bozmadan sakin kalacağız. 112 muhakkak bize sorular soracak aradığımızda doğru, net, öz cevaplar vermemiz gerekiyor. Adres verirken eğer tam adres bilinmiyorsa olayın olduğu yerde yakın bir caddenin ya da çok bilindik bir kurumun, alanın bilgilerini sunmak gerekiyor. Kimin hangi numaradan arandığını ya da aradığını belirtmemiz gerekiyor. Hasta yaralının bilgilerini öğrenmişsek iletmemiz gerekiyor. Hasta yaralı sayısı ve durumu bildirmemiz gerekiyor. Bununla ilgili şöyle bir örnek vermem gerekiyor. Biz eğer bir hasta yaralıdan bahsedersek gelecek olan ekip ona göre donanımını hazırlayıp geliyor. Dolayısıyla buradaki hasta yaralı sayısı çok önemli. Beraberinde ilk yardım uygulaması şayet yapıldıysa nasıl bir yardım verildiği detayları anlatılması gerekiyor. 112 görevlisi bilgiyi aldığını söyleyene kadar telefonu kapatmıyoruz. Bunlar 112 arandığında uygulanması gereken, dikkat edilmesi gereken hususlar. Hatırlarsanız koruma bildirme demiştik. Üçüncü basamakta kurtarmamız var. Olay yerinde hasta yaralılara hızlı, sakin ve bilinçli yapılan müdahale kurtarma basamakları içerisinde yer alıyor.
Peki, ilk yardımcının müdahale ile ilgili öncelikli yapması gerekenler nelerdir? Bunlara bakalım. Bir kere hasta yaralının durumunu muhakkak değerlendiriyor olacağız ki ilerleyen slaytlarda birincil ve ikincil değerlendirmeden bahsediyor olacağım. ABC dediğimiz öncelikler, işlem basamaklarını açacağım. Airway Breathing Circulation dediğimiz hava yolu dolaşım ve kalp atımının devamlılığı, bu öncelikleri belirleyeceğiz. Hasta yaralının korku ve endişelerini müdahale ederken sesli olarak gidermeye çalışacağız. Müdahalede yardımcı olacak gözümüze kestirdiğimiz kişileri organize etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda hasta yaralının durumunun ağırlaşmasını yaptığımız müdahalelerle sağlamaya çalışacağız. Şayet var ise kırıklara mümkünse yerinde, olay yerinde hızlı bir şekilde müdahale etmemiz gerekiyor. Beraberinde biz bütün bu işlemleri yaptıktan sonra ortaya çıkabilecek daha farklı komplikasyonları önleyebilmek adına hastayı sıcak tutmamız gerekiyor. Hasta yaralının yarasını ikincil değerlendirme basamağında heyecanını, korkusunu ve paniğini yenmesi adına yarasını görmesine izin vermemiz gerekiyor. Vermemek, bilerek bunu buraya yazdım. Şöyle ki bazı zamanlarda bunu göstermemiz gerekiyor. Bunun kararını müdahaleyi yapan ilk yardımcının vermesi gerekiyor. Tabii ki çok ciddi kopuklar, çok ciddi kanamalar varsa zaten hasta yaralının onu görebileceği bir durum oluşmayacaktır. Dolayısıyla bu müdahaleyi yapacak olan ilk yardımcının bunun kararını vermesi gerekiyor. Mümkünse hareket ettirmeden müdahale ettirmek gerekiyor ve hasta yaralının en uygun şekilde sağlık kurumuna sevkini organize etmesi gerekiyor. Dolayısıyla özgüven, bilgimizden emin olmak, hızlı, akılcı hareket edebilmek, doğru müdahalelerde bulunabilmek tüm ilk yardımcıların özellikleri arasında yer alıyor. Peki, hayatı kurtarma zinciri dediğimiz süreç nedir? 4 halkadan oluşuyor arkadaşlarım. Birinci halkada sağlık kuruluşuna haber veriyoruz. İkinci halkada olay yerinde gerçekleştirdiğimiz temel yaşam desteği yer alıyor. Üçüncü halkada sağlık ekiplerine 112'ye haber vermemiz gerekiyor ve dördüncü halkada artık hasta yaralının bir sağlık kurum ve kuruluşuna sevkinin gerçekleşmesi gerekiyor. Hayat kurtarma zinciri bu 4 basamaktan oluşuyor. Peki, hani az önce dedik ya olay yerinin değerlendirilmesi diye. Şimdi dilerseniz gelin onun içerisine bir girelim. Hasta yaralının ve olay yerinin değerlendirilmesi nedir? Neden önemlidir?
Biz üniversitedeyken hocamızın bize söylediği bir cümle vardı. Önce kendi canın, sonra başkasının canı. Ama bu önce can sonra canan egoistlikten çıkan bir cümle değil. Siz kendinize faydalı olmazsınız, etrafınızdaki hiç kimseye bir faydanız olmazdan yola çıkarak bize söylemiş olduğu bir cümleydi. Bu süreci burada yaşıyor ve görüyor olacağız. Önce olay yerinin değerlendirmesini yapıp sonra ivedi bir şekilde hasta yaralının değerlendirmesine geçmemiz gerekiyor. Amacımız ne peki hasta yaralının değerlendirilmesinde? Hastalık ya da yaralanmanın ciddiyetini öncelikli olarak değerlendiriyoruz. Buna bağlı olarak ilk yardım önceliklerimizi belirliyoruz. Yapılacak ilk yardım yönetiminin belirlenmesi ve güvenli bir müdahale sağlanmasını sağlıyoruz. Bu aşamada birincil değerlendirme ve ikincil değerlendirme karşımıza çıkıyor. Birincil değerlendirmede kendimiz ve yaralı için ortamın güvenliğini sağlamak, daha sonra yaralının bilincinin değerlendirilmesi ki yetişkin ve çocuklarda biz bilinç kontrolünü omuzlardan dokunarak ve seslenerek gerçekleştiriyoruz. Bu teorik kısmı bitirdikten sonra hızlı bir şekilde uygulamasını da gerçekleştirdiğimde daha net oturacaktır. Bebeklerde ise ayak topuğundan biz bilinç kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Şayet bebeğin ayağında ayakkabı varsa ayakkabıyı hiçbir şekilde çıkartmayıp bebeğin avuç içerisinden biz hasta yaralıya uyaran veriyoruz. Peki ilk değerlendirmenin aşamalarına baktığımızda sesli uyaran, iyi misiniz yüksek sesle beni duyuyor musunuz diyerek sesli uyaranı veriyoruz. Akabinde hastanın omuz başlarından ağrılı uyaran vererek tekrar beni duyabiliyor musunuz deyip hastanın bilinç kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde bilinç kontrolünün varlığını yokluğunu tespit ediyoruz. Pardon. Peki bilinç kontrolünü bebeklerde avuç içinden, yetişkinlerde ve çocuklarda omuz başından gerçekleştirip bilinç kontrolünü sesli ve ağrılı uyaran vererek gerçekleştirdiğimiz öncelikli olarak işlem basamağımız. Peki ilk değerlendirme sonucunda bakıyoruz ki bilinci kısmen açık, yani solunum ve nabzı var ise ikincil değerlendirmeye geçeceğiz. Kısmen açık dediğimiz süreç solunumun ve nabzın olması. Bilinci yok, solunumu var ise ki bizim için gene devamlılığı sağlanabilen bir vakadır. Dolayısıyla hastaya koma pozisyonu veriyoruz. Bilinci yok, yani nabzı ve solunumu yok ise artık temel yaşam desteğine başlıyoruz. Biz hastanın bilincinin kapalı olduğuna kanaat ettik.
Hava yolu açıklığını değerlendireceğiz. Solunumu değerlendireceğiz ki bak, dinle, hisset yöntemiyle 10 saniye kadar solunumun varlığını yokluğunu değerlendirdikten sonra dolaşımın sağlanması, yani artık eminiz ki hastanın nabzı yok, solunumu yok, bilinci yok, hemen kalp masajına başlıyor olmamız gerekecek. Bu hani ABC dedik ya, hava yolu açıklığının sağlanması, solunumun varlığının yokluğunun tespit edilmesi. Burada A'sı ve B'sinde baş çene pozisyonu veriyoruz. Baş geri, çene yukarı. Yetişkinlerde ve çocuklarda çene yere 90 derece gelecek şekilde dik açıyla, bebeklerde 45 derecelik açıyla baş geri çene yukarı pozisyonunu veriyoruz. Görsellerde görmüş olduğunuz gibi. Dört parmak elimiz alında, diğer elimizin üç parmağı hastanın çenesinde, başını 90 derecelik açı yetişkinlerde geri, çeneyi yukarı alarak pozisyonu sağlıyoruz ki bu solunumun devamlılığını sağlamak amacıyla yapılıyor. Bak, dinle, hisset yönteminde de solunumun varlığını yokluğunu kontrol ediyoruz. Tüm hastalarda yetişkin, bebek, çocuk ayırt etmeksizin 10 saniye süreyle bir elimiz hastanın alnında, başımız, özellikle kulağımız hissedeceğimiz için ağız ve burun alanında, diğer elimiz hastanın göğsünde 10 saniye boyunca hastanın kalbinin attığını, solunumunun varlığının yokluğunu hissettiğimiz süreç, solunumun devamlılığında breathing aşamasında B basamağında bak, dinle, hisset yöntemiyle veriyoruz. 10 saniye çok önemli. Burada emin oluyoruz çünkü hastanın solunumu var, kalbi atıyor. Solunumu yok, kalbi atmıyor. Dolaşımı değerlendirdikten sonra eğer ki hastanın solunumu var, dolaşımı devam ediyorsa recovery pozisyonu dediğimiz, yani koma pozisyonu dediğimiz pozisyonu verip sağlık personeli gelene kadar hastanın başında bu şekilde bekliyoruz. İkinci değerlendirmeye geçiyoruz. Çünkü artık eminiz hastanın hayatını tehlikeye sokabilecek, kardiyak anlamda, kalp ve solunumsal anlamda tehlikeli olabilecek süreçlerden eminiz. Herhangi bir tehlike yok. Artık ikincil değerlendirmeye geçiyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi baş, boyun, göğüs kafesi, karın boşluğu gibi hastanın saçının ucundan ayak parmağının ucuna kadar tüm uzuvlarını, gövdesini, başını, kulaklarını kontrol ettiğimiz değerlendirme. Herhangi bir eziği, çürüğü var mı? Kanaması, kırığı var mı? Bunların tamamını kontrol ettiğimiz aşamadır ikincil değerlendirme. Dolayısıyla saç deriden başlıyoruz fiziksel muayeneye. Omuzlar, gövdeler, ekstremite dediğimiz, üst ekstremite dediğimiz kollar, alt ekstremite dediğimiz bacaklar, bunların tamamını kontrol ediyoruz. Bakın burada önemli bir detay. Şayet boyunda ağrı varsa işlem sonlandırılır ki bizim için her hasta boyun travması şüphesi altında olan hasta demektir.
Olmasa bile bizim için bu şüpheyi tanıyan hasta anlamına geldiği için her hastayı bu gözle bakıyoruz. Dolayısıyla fiziksel muayenede gövdeleri kontrol ettik. Burada da gene bir önemli detay. Eğer karın kısmı, yani batın kısmı sert ise iç kanama tehlikesi varlığından şüphe ediyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla vücudun tamamını ikinci değerlendirmede kontrolünü sağladık. Artık eminiz kırığı, çıkığı, eziği, kanaması yok ve koma pozisyonu vererek biz 112'nin sağlık ekiplerinin gelmesini bekliyoruz. Peki şimdi gelelim olay yerine. Çok önemli çünkü birçok müdahale eden ekibin ölümünün de gerçekleştiği süreçler ne yazık ki olay değerlendirilmesi yapılmadığı ya da tam yapılmadığı için gerçekleşiyor arkadaşlarım. Dolayısıyla amacımız ne? Herhangi ikinci bir kazaya sebep olma riskini ortadan kaldırmak. Hasta yaralı sayısının ve o yaraların türlerini belirleyebilmek. Olay yerinin hızlı bir şekilde değerlendirilmesiyle yapılacak müdahalenin planlanması adına olay yerinin değerlendirilmesi çok önemli. Yaşanılmış bir gerçek olay, bir hekim arkadaşımız gerçekleşmiş bir kaza yerinde müdahale etmek isterken başka bir aracın çarpması sonucu hayatından oldu. Dolayısıyla bunların engellenmesi, önlenmesi adına olay yerinin değerlendirmesi hakikaten çok önem arz ediyor. Neleri yapmamız gerekiyor? Araçlı kazalarda muhakkak gazı kapamamız gerekiyor. Şayet arabamızın arkasında gerçekleşmiş olan kaza alanını işaretleyebileceğimiz işaretler varsa doğru bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Hasta yaralıyı beraberinde oradaki insanları zarara uğratacak alandan uzaklaştırmamız gerekiyor. Patlama, yangın riskine karşı ateşli tütün ürünlerini tüketecek olan insanları uyarmamız gerekiyor. Ortamın şayet çok insan üşüşmüşse oradaki insanları organize edip hasta yaralının daha rahat oksijen alıp vermesini sağlayabilmemiz gerekiyor. Bunların hepsi olay yeri değerlendirilmesinde bizler için yapılması gereken önemli hususlar. Peki, gelelim temel yaşam desteğine. Burada bizim için önemli olan şey solunum ve kalp. Dolayısıyla bizim müdahale ettiğimiz durum solunumun durması, yani solunumun devamlılığının sağlanması, kalbin durması, yani kalp atımının devam ediyor olması. Peki, kısaca bakalım. Solunum hareketinin durması nedeniyle vücudun yaşamak için ihtiyaç duyduğu oksijenden yoksun kalması ki hayatın varlığı tamamıyla oksijene bağlı. Beyin, kalp en önemli organlar. Beyni veren, emirleri veren organ beyin olduğu için bu anlamda oksijen bizim için çok önemli. Dolayısıyla burada hızlı bir şekilde yapılması gereken şey yapay solunuma başlanması.
Peki kalp durması bilinci kapalı kişide büyük arter dediğimiz damarlarımızdan nabız alınamadığı durumlarda kalp durmasına en kısa sürede müdahale etmemiz gereken süreç. Dolayısıyla nabız yok, kalp atmıyor. Bizim için çok önemli. Temel yaşam desteği nedir? Biz temel yaşam desteğinde ne yapıyoruz? Bütün maksadımız hastanın durmuş solunumunun devamlılığını sağlamak, atmayan kalbin atar hale getirebilmek. Bunları yaparken herhangi bir tıbbi araç gereç kullanmadan, ilaç kullanmadan yaptığımız müdahale temel yaşam desteği. Peki basamaklarına bakalım. Öncelikli olarak kendi güvenliğimizi sağladık. Can güvenliğimizi sağladık. Hastanın güvenliğini sağladık. Nasıl yaptık? Hastayı düz bir zemine çektik. Islaksa kuru bir alana çektik. Kıyafetlerini gevşettik, rahatlattık. Olay yerinin güvenliğini oradaki tüm vatandaşlarla beraber sağladık. Bir kere hastanın başına eğildik, sesli uyaranımızı verdik. Sonuç alamadık, omuz başlarından ağrılı uyaranımızı verdik. Bu bilinç kontrolünü değerlendirdikten sonra hemen gözümüze kestirdiğimiz ilgili kişilere siz sarı tişörtlü beyefendi hemen 112'yi arayın. Burada bir parantez açmak istiyorum. Otomatik eksternal defibrilatörü göreceksiniz. 2019'dan sonra bakanlık otomatik eksternal defibrilatör kullanımının önemli olduğu hususuna karar verdi ve temel ilk yardım eğitimlerinin içerisine otomatik eksternal defibrilatör kullanılmasını da ekledi. Dolayısıyla burada aktive edeceğimiz ikinci şey de otomatik eksternal defibrilatör getirilmesi. Çünkü yeni yasaya göre büyük AVM'lerde, büyük alışveriş merkezlerinde artık kullanılmaya hazır. Türkçe hiç bilmeseniz bile tüm işlem basamaklarıyla sizi yönlendirebilecek bu tür cihazlar yer alıyor. Dolayısıyla eğer ki 112'yi aktive etmek istediğimizde siz sarı tişörtlü beyefendi 112'yi arayın artı olarak siz kırmızı şapkalı hanımefendi otomatik eksternal defibrilatör bulunu muhakkak hatırlatıyor olmamız gerekiyor. Bunu bilinç kontrolünü sağladıktan sonra yapmamız gerekiyor. Daha sonra gene hastanın başındayız. Hemen ağız içi kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Ağız içinde yabancı bir cismin varlığını yokluğunu sorguluyoruz. Protezi olabilir ve o sırada geri kaçıp soluk yolunu tıkayabilir. Dolayısıyla yabancı cismin varlığı yokluğu yapay solunumu vermeye çalışırken bizim adımıza çok önemli. Çünkü yapmak isteseniz de orada soluk yolunu tıkayan bir cisim var ve siz yapay solunumu veremeyeceksiniz. O yüzden ağız içi kontrolü çok önemli. Daha sonrasında baş geri çene yukarı pozisyonuyla hastanın hava yolu açıklığını sağlıyoruz. Solunumunu değerlendiriyoruz. Bak dinle hissetle 10 saniye ve hemen erken kalp masajına geçiyoruz. Şimdi burada zaman bizim için çok önemli. Serebral perfüzyon dediğimiz beynin oksijenasyonu bu anlamda en önemli süreç.
4 dakikaya kadar, dolayısıyla burada hız bizim için çok önemli. 4 dakikaya kadar beyin oksijensiz kalmaktan etkilenmiyor. Dolayısıyla 4 dakikaya kadar bizim hızlı solunuma ve dolaşıma müdahale ediyor olmamız gerekiyor. Artık 4 dakikadan sonra hasar başlıyor. 4 ila 6 dakika beyin hasarı kısmi olarak reversible, irreversible dediğimiz geri dönüşümü olan, bazen geri dönüşümü olmayan sekeller bırakabiliyor. 4 ila 6 dakika oksijensiz kalması beynin. 6 ila 10 dakika artık beyin hasarının çok yüksek olduğu ve ne yazık ki geri dönüşümü olmayan sekellerin kalacağı süreç başlıyor. 10 dakikanın üzerinde geri dönüşüm hiç yok, hatta belki de sonuç ölümle gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla ilk 4 dakika bizim için çok önemli. Peki, hadi bakalım kalp masajı ve suni solunumun basamakları nelerdir? Şimdi olay yeri güvenliğini aldık, kendi can güvenliğimizi aldık. Hemen hastanın başına geldik, eğildik. Öncelikli olarak hastayı kendimize uygun pozisyona getirdik, sert bir alana aldık. İvedi bir şekilde hastanın iki parmağımızla iki yanağından sıkarak ağız içinde yabancı bir cismin varlığını yokluğunu kontrol ettik. Herhangi bir şey göremedik, ağız içi temiz. Sol elimizin dört parmağıyla hastanın alnına, sağ elimizin dört parmağıyla çenesine baş geri çene yukarı pozisyonunu verdik. Yetişkinlerde ve çocuklarda çene yere 90 derecelik açıyla gelecek. Bebeklerde 45 derecelik açıyı veriyor olmamız gerekiyor. Baş geri çene yukarı. Dolayısıyla hava yolu açıklığını sağlamış olduk. Dil kökünün geriye kaçarak solunumu engellemesini ertelemiş olduk. Solunumun engellenmemesini sağladık. Daha sonra 10 saniyelik bak dinle hisset yöntemiyle bu elimiz alından hiç kaçmıyor. Diğer elimiz yani sağ elimiz hastanın göğsüne geliyor. 10 saniye boyunca hastanın ağzından ve burnundan nefes alıp vermediğini, beraberinde göğüs hareketlerinin varlığını yokluğunu tespit ettiğimiz süreç 10 saniye boyunca bak, dinle, hisset yöntemini uyguluyoruz. Dolaşımın varlığı yokluğu, solunumun varlığı yokluğunu sağlıyoruz. Bak, dinle, hisset yöntemiyle. 10 saniye bunu gerçekleştirdik. Artık biliyorum ki hastada ne yazık ki solunum yok, kalp atmıyor. İvedi bir şekilde kalp masajına başlamam gerekiyor. Fakat ben bak, dinle, hissetle eminim ki bunlar yok. Hemen bu sırada ilgili kişilere 112'nin aranması ve otomatik eksternal defibrilatörün bulunması komutunu veriyorum. Ve ondan sonra artık yapay kalp masajıyla suni solunuma başlıyorum. İman tahtası dediğimiz göğüs kemiğinin üst ucuyla alt ucunu tespit edip parmaklarımızı 2C yapıyoruz.
Üst ucu, alt ucunu tespit ettim. Eşit 2C yaptım. Kuvvetli elimin avuç ayasını bu 2C yaptığım orta noktaya yerleştirdim. Pasif elimin parmaklarını diğer elimin üzerine kapadım. Bakın burada önemli bir detay. Bu parmaklar asla göğüs kemiklerine değmeyecek. Neden? Ağırlık merkezimizi iman tahtasına veriyor olmamız gerekiyor. Şayet bu parmaklar buraya değerse ağırlık merkezi bozulur. Kot kırığı dediğimiz göğüs kafesli kemiğinin kırılmasına sebebiyet veririz. Dolayısıyla bu parmaklar kapanacak. Altta kalan aktif elimizin parmakları açık ve karşıya bakıyor olacak. Kollarım dik, ayaklarım, iki dizim hastanın gövdesinde, omuz başlarımda açık şekilde 90 derecelik pozisyonla 30 kalp masajına başlıyor olacağım. İlk 9'a kadar sayıların yanına V ekliyorum senkronu sağlamak adına. Çift basamakları geçtiğimde artık V olmayacak. Buradaki süreyi belirleyebilmek adına çok önemli. 30 kalp masajına başlıyorum. 1V, 2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 27, 28, 29, 30. Bakın 30'a kadar yaptığım kalp masajında göğsün 1/3'ü yetişkinlerde 5 santim çökmek zorunda. Efektif kalp masajı iman tahtasının orta noktasında 30 kalp masajı ve 1/3'ü aşağı inecek şekilde 5 santim bası uygulanarak yapılır. 30 kalp masajını yaptım. Tekrar baş geri çene yukarı pozisyonunu verdim. Yetişkinlerde hastanın burun kanatlarını kapadım. Bir akciğer dolusu nefesi alıyorum ve hastanın sadece ağzı tamamen ağzımın içerisine girecek şekilde 2 nefes verdim. Her bir nefes arasında hastanın burun kanatlarını açıyorum. Nefesi vermek istediğimde, eğildiğimde burun kanatlarını kapayarak hastanın ağzına, ağzımdan nefes veriyorum. Her bir nefes 1 saniye, toplamda 2-2,5 saniye kadar 2 solunumu vermiş olmamız gerekiyor. Dolayısıyla 30'a 2 dediğimiz 30 kalp masajı, 2 suni solunumu bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bunu ne zamana kadar yapıyoruz? Sağlık çalışanları gelene kadar, hasta dönene kadar, uygulamayı yapan kişi artık yorulana kadar. Dakikada 100 bası gelecek şekilde hastaya kalp masajı ve suni solunumu yapıyoruz. Dakikada 100 basıdan sonra hastanın solunumu ve nabzı gelmiş mi diye kontrol etmemiz gerekiyor. Ancak burada önemli olan detay şu, bu işlemi dakikada 100 basıya tekamül edecek şekilde yaptıktan sonra hastanın kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Solunumu gelmiş mi, nabzı gelmiş mi diye. Dolayısıyla 100 bası gerçekleştirdim. 30'a 2, 2 solunumla beraber.
Bu süreci tamamladıktan sonra tekrar dönüyorum. Bak, dinle, hisset yöntemiyle 10 saniye hastanın solunumu gelmiş mi? Ve burada işte yetişkinlerde ve çocuklarda şah damarından dolaşımını kontrol edip bebeklerde kol damarından dolaşımın, yani nabzı hissedip hissetmediğimi kontrol ediyor olacağım. Gelmedi, devam. Gene 30 kalp masajı, 2 suni solunum. Temel yaşam desteğini yetişkinlerde, bu çok önemli çünkü bebeklerdeki göğüs basısı, yetişkinlerdeki göğüs basısı farklı. Beraberinde bebeklerde 2 solunumla başlarken yetişkin ve çocuklarda kalp masajıyla başlıyoruz. O yüzden bunların her biri çok ayrı ve uzun bir süreç olduğu için bugün sadece yetişkinlerde temel yaşam desteğini aldım. 100 bası dakikada 30'a 2 gelecek şekilde devam edeceğiz. Uygulamasını da gerçekleştirdik. Şimdi doğru uygulama 100 hastanın 99'unda hayat kurtarmak. Yapılan istatistiksel çalışmalar bunu gösteriyor. Biz eğer efektif, doğru uygulamayla kalp masajını ve suni solunumunu yaparsak hastalarımız, hasta yaralılarımız hayata dönüyorlar, ölüm riskinden uzaklaşıyorlar. Evet, ben bugün temel yaşam desteği kapsamında yetişkinlerde uygulamasıyla kalp masajını ve suni solunumunu anlattım. Ümit ediyorum yeterli olmuştur. Ve temennim bundan sonra diğer eğitimlerde bir araya gelmek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.